Buraya eski bir güvenlik görevlisi olarak geldim. Ya bundan yaklaşık on bir ay önce ben güvenlik görevlisi olarak çalışıyordum. Ve üç ay part-time olarak çalıştım One More International'a başladıktan sonra. üç aydan sonra istifa ettim ve tam zaman olarak One More International'ı yaptım. Hikayemiz şöyle başladı on dört ay önce. Ee, çocuğum otizmli. Var mı çevresinde otizm olan? Otizmi tanıdığı olan? Nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuz. Hiç anlatmama gerek yok. iki yaşına kadar baba diyen çocuğum birden robot kesildi. Ve biz o anda bütün dünyamız yıkıldı eşimle birlikte. Yaklaşık altı ay boyunca psikolojik bunalıma girdim. Çok ilaç kullandım onunla alakalı, psikolojik ilaçlar. Sonra kendimizi yavaş yavaş tabii toparladık ama e, çocuğum yine bana baba diyemiyordu. E, bundan on dört ay önce, hatta on sekiz ay önce bir araştırma yaptım. E, bu araştırma esnasında One More International firmasıyla tanıştım. E, Sibel Hanım'a buradan e, bir alkış istiyorum. Çok güzel anlatıyor ürünleri. İşte bu güzel ürünlerle tanıştıktan sonra bizim hayat hikayemiz de değişmeye başladı. Oğluma ürünleri kullandırmaya karar verdik. Kullandırmaya başladık. on dört aydır kullanıyoruz. Bakın, seslendiğimde bana bakmıyor. Sürekli bir şeyler de çeviriyor. Bir yılda dört defa ev değiştirdik. Ve giriş katta oturmamıza rağmen bir yılda dört defa ev değiştirdik. Şu anda üçüncü katta oturuyoruz. Onu söyleyeyim. Ee, on dört ay içerisinde oğlum konuşmaya başladı. Şu an dört yüzden fazla kelime konuşuyor. Cümlelere başladı. Şarkılar söylüyor. Birden ona kadar Türkçe, İngilizce, aranızda İspanyolca bilen var mı? İspanyolca da konuşmaya başladı. Ben de bilmiyorum. Birden üçe kadar biliyorum ama birden ona kadar biliyor. Ondan öğreneceğiz yakında.
İnşallah.
İngilizceyi hem Türkçe hem İngilizce olarak da renkleri söylüyor. Yani beyaz renk değil mesela. Hangi renk dediğim zaman beyaz diyor. Soruyu değiştiriyorum. What color is it dediğim zaman da white diyor. Yani ben bana baba desin dedim. O bana maşallah bütün dünyaları bağışladı oğlum. Ee, biz devam ediyoruz. Şu an pandemi dolayı, pandemiden dolayı bağışıklık sistemi kuvvetli olması gerekiyor. Ee, çok şükür hastane yüzü de görmedik epey zamandır. Ee, gayet güzel bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Migren problemi dedi Sibel sponsorum. Eşimde migren var ve bilmiyorum sizinkisi o kadar kuvvetli mi ama ayda bir ambulans geliyordu benim kapıma. Artık ambulans şoförü ve içindekileri tanımış olmuştuk. Tanış olmuş olduk. Ee, biz o problemi de atlattık. Özellikle migren problemi yaşayan tanıdıklarınız varsa ya da migren problemi yaşayanlar varsa mutlaka bugünden itibaren kullanın. Tavsiye ediyorum ya da söyleyin kullansınlar. Babam, babama kullandırmaya başladım. Babam da benim inatçı, biz Karadenizliyiz. Giresunluyum ben. Ee, dedi ki ben de öyle banta falan inanmam. Gördüğünüz gibi incecik bir şeydi. Yani ilk görüşte ben dedim ki bu muydu ya dedim. Hani internette görmüştüm ben. Sipariş verdim. Geldi, bu mu ya yapacak dedim ama dedim bismillah, bir niyet ettik artık. Başladık. Yani güzel de faydasını aldık. Babam da dedi ki ben dedi inanmıyorum dedi. Tamam baba, problem yok. Köyde omzunu incitmiş, hatta yırtmış biraz böyle. Bir ay fizik tedaviye gitti. Fizik tedaviden çıktı. Yine kolunu şöyle kaldı. Yani şu kol şu kadar kalkıyor.
Ben bantları gönderdim. Artık böyle hani derler ya böyle hani kavga gürültü, bu şekilde bantları gönderdim. Dedim bak kullan. Ya faydasını göreceksin, bir kere güven bana. Tamam dedi, kullanacağım. altı gün sonra bir telefon geldi. Efendim baba dedim. Oğlum dedi, görüntülü arayacağım dedim, müsait misin? Ben de görüşmedeyim. Tabii dedim baba, sıkıntı yok. Açtım kamerayı, babam bana böyle yapıyor. Oğlum nasılsın, iyi misin? <laughs> Ya normalde kolunu kaldıramıyordu. Böyle ben iyice böyle afallamaya başladım. Dedim ki Allah Allah. Şimdi biz otizmde de şöyle söyleyeyim. İlk kullandırdığımız gün sinyal almaya başladık. Okula gittiğinde öğretmeni çıktığında işte dersten ilk gün. Dedi ki bu çocuğa bir şey mi yaptınız? Şimdi korktuk. Eşimle birbirimize baktık. Dedik yani kötü bir şey mi yaptık acaba? Yani bilmediğin bir şeyi kullandırıyorsun. Ve altı ay araştırma yaptıktan sonra kullandırmaya başladım. Dedim ki tamam, e, hayırdır hocam ne oldu? Dedi ki normalde dedi Yusuf Eymen, benim oğlum rahatlığına çok düşkün. beş yaşında şu anda. Ee, sabah gelirdi. Bir orada bir salıncak gibi bir şey var. Orada dedi uyurdu. Bir on dakika on beş dakika böyle uyanık kalırdı. Biz onunla ders yapmaya çalışırdık. Yine uyurdu dedi. Biraz böyle hani miskin derler ya, o şekilde. E dedim şimdi ne oldu? Dedi sabahtan beri dedi cin gibi ayakta dedi ve benim dedi söylediğimi algılamaya başladı. Bir şaşırdık, şok olduk. Ya ilk günden dedik böyle mi olur? Ne kullanıyorsanız devam edin dedi. Eşimle yine birbirimize baktık. Dedik doğru yoldayız. <laughs> Ve bu şekilde devam ettik. Sonra annem dizlerinde kullandı. Kireçlenmesi vardı, sıvı eksilmesi. O da namaz kılarken zorlanıyormuş, katır kutur sesler geliyormuş. Onlar da toparlandıktan sonra ben dedim ki kendi kendime, Alican dedim sen bunu eğitimini al. Bu da dedim hani güzel bir şey var. Hem dua alıyorsun hem de e, ürünleri ilk alırken ben karar verdim ama şimdi iki bin beş yüz lira maaşım var. İlk ürünü alırken borçla aldım. Ya bir arkadaşım vardı. Sağ olsun. Dedim ki ya ürünleri çocuğuma kullandıracağım. Yardımcı olur musun? O da hiç kırmadı beni. Ne kadarsa tamam dedi, alalım dedi. Aldık öyle. Yani ikinci alacağım ürünü param yoktu yani. Ve bana plan öğrettiler. Dediler ki bu planı yaparsan e, hem ürünleri bedavaya getir.